Aleykümselam. Haç karıya. Evin önündeyim bak. Ha Bülent Usta geldi.
İş bitti, çay içmeye gelecekler mi?
Evet. Arkadaşlar şu harcı da çek, üstümü de çek üstümü. Üstümü de çek. Bu benim oraya çay içmeye gelen, semaver çay içmeye gelen arkadaşlar. Neredesiniz? Neredesiniz? Ne oldu? Gram mı girdi? Evet, betonu attım, gelebilirsiniz ha.
Çay hazırdı.
Çay hazır, çay hazır. Beton işi bitti. Kaça satıyorsun şimdi sen Arapları? iki bin liraya.
Aklını kaybettim.
Ne var? Papağı perçemi var mı?
Ben ne bileyim abi, ben ona şey verdim. Resul'a söyledim ben kuşlar sattı diye.
Lan papağanı, papağanı perçemi bilmeyen iki bin liraya kuş satıyor. Nasıl?
Şekeri verdim, bak dedim.
Abi kuş havaya atıyor.
Satacaksan dedim vermeyeyim bak.
Abi kuş havaya atıyor. Üç dört tane takla atıyor
Anladın mı?
Vay iş yok
burada böyle.
Hani o paraya da vermem.
onda.
Ne sattım, ne e, niye sattım oynamıyor. La oğlum şekeri nasıl oynamaz? Ya sen oynat.
Kafesi kaldıracak. Şu uyanık biraz daha.
Çek beni, beni çek, beni tanırlar.
Altı, altı beyaz üstü siyah olan.
Ben simsiyahım emmi.
Bunu tik.
Geçiyor.
Lan oğlum. Lan Emo.
Hey!
Ucunu koyacağım oraya ucunu.
Buraya mı koyacak? Ne yapacağız? Emmi böyle
Lan şu aradan çıksana sen, ortadan dursun ha öyle ha.
Yanlama sığmaz mı?
Ya git sen git git.
Adam satıyor ya.
Dön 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 o yana o yana. Ha. Dur.
Tamam.
Ya ne tamam ben kaldım burada. Dur şurada dursana sen.
Çık yukarı, çık yukarı. Gel gel.
Lan dur dur dur. Az böyle lan böyle. Ver götüne basma.
Kafa gitti lan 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 çok ağır.
Bunun kalıbını büyüteyim ben kalıbını dur.
Ben bir şey yok emmi, ben taşırım bunu. Tek başıma. Anam ben sikim yoracağım.
Dur vallahi dur.
Abi şu adam yardım etse lan.
Lan şuraya lan şurayı kaldır lan şurayı şurayı kaldır.
Nereye?
Lan dökülecek şunu tut lan alın lan.
Ha?
Lan bu kadar yüksek mi ya? Koy yere koy. Allah Allah.
Ha, o senin orayı çevir bu tarafa abi.
Ha, gel.
Anya.
Gel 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 gel. Sür. Sür. Ama şunun üstüne koy.
Çek lan çek lan.
Elinizi sıkıştırmayın çocuklar.
Dur az daha geleceğiz. Gel.
Çevir mesela ara götürüyor.
Götüne koy lan lan lan.
Lan oğlum tut lan.
Alasa koy.
Kalası orada.
Çık alasa birisi çıksın alasa.
Çık emmi oradan çık.